Üzgünüm be Gönül. Gerçekten çok üzgünüm. Yalvarırım sen de bir şeyler söyle. Böyle suskun kalmana dayanamıyorum.
Ulan oğlum Efe, ulan oğlum Efe.
Sen bana bu kadar güvenmişken ben benim için evini, ocağını bırakmışken ben seni ailene karşı mahcup ettim.
Görüyorsun değil mi şu işleri ne hale getirdin? Gönül'ün Semra Hanım kılıklı annesinin eline kozu verdin. Kendi öz abini de Pamuk Prenses'in üvey annesi gibi aynalarla konuşur hale getirdin.
Beni affet.
Yatacak yerin yok oğlum senin. Yatacak yerin yok.
Daha şey. <clears throat> Beni affet Gönül.
Alo. Güzelim ne haber?
Sevgilim, nerede yatacaksın bakalım bugün?
Ne demek nerede yatacağım ya, ne diyorsun?
Kolay gelsin anne. Çalışıyor muydun?
Teşekkür ederim. Ee, otelde işler devam ediyor. Bu korkunç tatilde bitmek üzere. Dönmeden yıl sonlarını istettim. Onları bir inceliyordum. Sen ne yapıyorsun?
Aslında ben de biraz seninle konuşmak istiyordum.
Hmm, tabii. İstersen babanı da bekleyelim. Okulla mı ilgili?
Yok anne. Bu konuşacaklarım babam pek merak etmiyor. Bu konuda bilgi sahibi olmak isteyen tek kişi sensin.
Yani Aslı ile ilgili. Öyle mi?
Evet anne. Biz Aslı'yla barıştık. Fakat iki arkadaş gibi değil, yine iki sevgili gibi hayatımıza kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz.
Oğlum, lütfen yine başa dönmeyelim.
Dönmeyelim bence de. Bak anne, artık sana yalan söylememeye söz vermiştim. Ve iki olgun insan gibi her şeyi açık açık paylaşalım istiyorum.
Oğlum, ben bu konudaki kararımı sana daha önce söylemiştim. O kızı ve ailesini hayatımızda istemiyorum.
Aslı'nın bütün bu olanlarla ilgili ne suçu var anne? Tek suçu o aileden biri olması mı?
Maalesef evet.
Peki. Ben de onun ablasının hayatına haksız yere giren adamın oğluyum. Peki onlar niye bana senin Aslı'ya davrandığın gibi davranmıyorlar?
Onlar için hava hoşsa ondan.
Ya anne, havanın kimse için hoş olduğu falan yok. Ve herkes için fırtınalı günler yaşanmaya devam ediyor.
Mahkemeyi öğrenmişsin ha?
Evet. Ve farkındaysan hiç sesimi çıkarmadım. Yani şimdi de Canan ablayı cinayetle suçlamışsın. Herkes sürekli Canan ablayı suçlarken niye kimse babamı suçlamıyor?
Çünkü oğlum, bütün bu olanlara rağmen babanı hala çok seviyorum.
Bunu anlamayabilirsin. Ama lütfen buna saygı duy.
İşte anne, ben de onca olana rağmen hala Aslı'yı sevmeye devam ediyorum. Ve eğer sevgi her şeyi affettiriyorsa lütfen sen de buna saygı duy.
Peki oğlum. Sen de ne mahkemede olacaklar için ne de daha sonrası için bana karşı gelmeyeceksin.
Sana bu konuda karşı gelmesi gereken biri varsa o ben değil, babam olmalı. Yani işte ben buraya Aslı ve benle ilgili gerçekleri konuşmaya geldim. Eğer senin de bana o konuda söylemek istediğin bazı gerçekler olursa inan bana seve seve dinlemeye hazırım anne. Allah rahatlık versin.
Sana da.
Ya kızım niye gece gece beni çağırdın buraya? Ne söyleyeceksin bu saatte ya?
E, özledim, çağıramaz mıyım yani?
Ya çağır tabii güzelim. Eyvallah güzel çağır da yani. Osman amca yat içtimasını almadı mı? Bak seni böyle kapı önünde oğlanlarla fingirderken görürse tık kapı önüne koyar yani.
Ne var? Ben de böyle kapı önünde sevgilime sarılırım. Fena mı?
Kızım dur ne yapıyorsun ya? Allah Allah biri görecek. Sen gece gece keçi boynuzu pekmezi falan mı aldın ya? Ne bu samimiyet?
Keçi boynuzu mu? O ne be?
Bir çeşit afrodizyak.
Afrodizyak mı?
Ha afrodizyak. Böyle beni yak, kendini yak, huu, her şeyi yak. Öyle bir şey yani. Çok ballı olur. Duymadın mı hiç bilmiyor musun?
Bilmiyoruz efendim. Biz sizin gibi bağlı değiliz. Bizim sizin gibi öyle her kesimden dişi müşterilerimiz yok. O yüzden bilmiyoruz afrodizyak mafrodizyak.
Of tamam güzelim tamam. Hadi bırak afroyu tafroyu da ne söyleyeceksen söyle. Vallahi dondum burada ya.
Donduysan gel içeri.
Aa, su gelemem içeri falan ben ya. Bu kadar borç harç içeri girmişim. Ben bir de bu saatte konaktan içeri falan giremem. Ne olur yapma ya.
Peki böyle seninle koyniş koyniş yatabileceğimiz, uyuyabileceğimiz bir yer hazırladım desem? Hı?
Nasıl yani?
Yani Bodrum'da ikimiz için bir tatil planı yaptım. Hı?
Bodrum mu? Of. Ya kızım yapma. Ay Allah'ım ya ben niye kazaya belaya karşı koyamıyorum ya Rabbim ya. Sen beni koru ne olursun. Kızım yine allem ettin kullem ettin beni kündeye getirdin vallahi ya. Yani evdekiler dönmediğimi anlayınca ona mı yanarsın? Yoksa buradakiler bizi böyle yakalarsa ona mı yanarsın? Artık hadi Allah sonumuzu hayır etsin. Ne diyeyim?
Ya evdekiler sorarsa sevgilimle bir geceliğine Bodrum'a kaçtık dersin. Fena mı?
<laughs> Vallahi yalan da değil yani. Çeşme şurası, kapının önü.
Bir laf duymuştum. Bir arkadaşım vardı. Adı Yiğit miydi neydi?
Kim ulan o Yiğit?
Aman hayal meyal hatırlıyorum zaten.
Ha.
Demişti ki hayatı bodrum katta geçen insanlar diğer insanları bir çift ayakkabı ve birer çift bacaktan ibaret zannederlermiş.
Vay, e güzel lafmış ya.
Hı.
Doğru yani. Bak biz de Urla'da kalsaydık, buralara gelmeseydik, yani bu kadar çok olay, bu kadar çok insan görmeyecektik.
Sen ne yapar eder görürdün. Sen çok farklısın çünkü. Ben senin ileride çok büyük bir adam olacağını düşünüyorum.
Nasıl olacağım kızım ya? Bu kadar borçla mı olacağım?
Sen benim kahramanımsın. Yani bak bugün yine herkes için kendini ateşe attın, herkesi kurtardın. Seni seviyorum orijinal adam.
Ha.
Ne güzel araba. Hepsi senin mi?
Evet, benim. Yalnız garajımda duranlardan sadece bir tanesi.
Hmm. Demek çok kazanıyorsun.
He öyle. Zamanında çok çalıştık güzelim. Olmadı. Sonra, sonra babamın çakmak koleksiyonuna milyon dolar veren birileri çıktı. Biz de verdik Zippo'yu, aldık cukkayı. <laughs> Yahu sen de köpürttükçe köpürttün be yavrucuğum. Senin adın ne bakayım?
Su.
Su ha? Aa. Yalnız ben buralarda suya sabuna dokunur kimseleri göremedim.
Yıllardır seni bekliyorum desem.
Ya ben de bu arabayı burada bırakıp senle ayyuka çıkalım desem.
Ayyuka mı? Nedir ayyuka?
Bilmem. İnsanlar cümle içinde kullandığına göre herhalde bir anlamı vardır değil mi? <laughs> Hadi gidelim.
Gidemezsin.
Bismillah Osman amca, fakat sen...
Ben ya. Ama senin borçların ayyuka çıktı. Babana borcun var, anana borcun var, kardeşine borcun var, patronuna borcun var. Bir de bu kızı benim eve soktun, ondan da kira borcun var. Yürü gidiyorum.
Aman aman nereye gidiyorsunuz Osman amca? Ben bu kıza gönül koymuşum, yapmayın ya.
Aa, borçlarına istinaden ona haciz koydum.
Ya ne hacizi, sular idaresi misin sen ya? Ah gönül hoca yengem.
Efe, bak bu sana gelmiş. Ayağında da bir mesaj var bak.
Mesaj mı? Ne mesajı ya? Dur bakayım. Ah. Heh. Hı? Ne mesajı ya? Fatura bu. Allah'ım fatura. Uçan kuşa bile borcum var ya. Ben bunları nasıl ödeyeceğim? Fatura, fatura, fatura.
Ödeyeceksin.
Aa! Arabam! Arabam! Aa! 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 Aa, nasıl ödeyeceğim? Nasıl ödeyeceğim? Ödeyeceğim, ödeyeceğim, ödeyeceğim. Ödeyeceğim ya. Vallahi ödeyeceğim ya. Hepsini ödeyeceğim ya.
Ya sus! Da bağırıp durma.
Ha?
Yukarıda bir tıkırtı var.
Haciz, hacize gelmişlerdir.
Canım ya hadi salak, burası bizim evimiz değil.
Aa.
Bir mutfağa indi herhalde. Üstelik horluyorsun.
Ne? Ben horlamam ya.
Ya sus! Osman Bey! Osman Bey yetiş, fare var! Aa! Ne? Fare mi? Ben, ben fareden çok korkarım. Aa!
Kızım dur, manyak mısın? Nereye gidiyorsun ya? Yakalatacağım mı bizi? Fare yukarıda, boş ver.
Gördüm, nereye gitti?
Bodrum'a doğru git. Aa ne? Bodrum'a mı? Efe, Efe sen kal istersen, ben gidiyorum.
Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım, ben söyledim değil mi yakalanacağız diye ya.
Aa!
Of.
Efe, Efe ne olur gidelim, yoksa ben korkudan öleceğim burada.
Kızım dur, nereye gidiyorsun? Asıl Osman amca bizi böyle yakalarsa kedinin fareyle oynadığı gibi oynar. Buraya gel ya.
Şöyle sağlam bir süpürge gidiyor, süpürge.
Bırak gece vakti Osman. Süpürgeyle hayvan yakalanır mı? Yarın birilerini çağırırız, iyice ilaçlatırız.
Senin çok paran var galiba. Bir ilaçlanma kaç paradır biliyor musun sen? Ayşe Hanım süpürge. Ver. Heh.
Vur, vur Osman Bey, kafasına kafasına vur, ben de vururum.
Vuracağım. Bizim yiyeceğimize içeceğimize ortak olsun da ben onun kafasına vurmayayım ha. Vuracağım.
Vurma Osman amca, vurma. Arkadaşlar, iyi akşamlar. Vallahi bende şans yok kızlar. Yemin ediyorum yok ya.
İndim bari şişim biraz.
Üf, nereye iniyor ya? Nereye iniyor? O benim başıma inen süpürge o farenin başına inseydi o fare çoktan Tatilköy'ü boylardı ya. Ya biz de insan evladıyız ya. Bize de yazık ya. Terbiyesiz evladı değiliz ki. Gelen geçen bize vuruyor.
Aslında iyi oldu bir yerde. Yani bir de Allah'ın sopası yoktur derler. Bütün gece sayıkladın. Oh Jessica Simpson, köpürt Jessica Simpson.
Ya ne Jessica'sı ne Simpson'ı sucum, Allah Allah ne diyorsun ya? Yani bende bu şans varken benim rüyada göreceğim tek Simpson, Simpson ailesi olur.
Ay şikayet etmeyi bırak bir beş dakika ya. Sen dua et de su evden kovulmadı.
Ya kızım o şanslı, o şanslı. Şanssız olan benim ya, Allah Allah. Bodrum'da rüya gibi bir tatilmiş. Hah al gördün işte bak. Yedik yine kafayı darbeyi. Ya neye elimize atsak kuruyor anasını satayım ya. Gördünüz mü? Gördünüz mü ya? Al işte. Ben daha ne konuşayım ya? Hadi kızım yürüyün. Allah bir can borcumuz var. Bir de can borcumuz olmasın.
Kaçıyor kaçıyor. Teyze vallahi şu abi yaptı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.